Hastalığa bakın. Şimdi mantarların üretmiş olduğu toksik maddeler bağırsakları yaktığı zaman ne oluyor? İnce bağırsak günde üç ila dört litre sindirim salgısı salgılar. İnce bağırsağın salgılamış olduğu bu sindirim salgılarından biri de çok önemli bir enzim. Alerji hastalarında diaminooksidaz isimli enzim oranı azalıyor. Çünkü yağlanıyor. Fonksiyonu bozuluyor ince bağırsağın. Enzimi salgılayamazsa ne olur? Bu enzim karaciğerde, böbreklerde, al yuvarlarda, ak yuvarlarda depolu bulunuyor, hazır. Bu enzimin azalması demek histaminin sürekli yükselmesi. Histamin oranı yükselirse ne olur? Alerji ortaya çıkar. Tekrar dengeyi kurabilmek için, histamin kortizon dengesini kurabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Bağırsaklardaki mantarı yok etmek gerekiyor. Neyle yok edeceksiniz? Bağırsaktaki mantar bakteri veya virüs gibi değil. Bağırsaklara böyle kene gibi yapışır. Bir, dokunuş şeklini alıyor. İki, mantarın teşhisi yok. Kandan gözükmüyor. İdrardan anlaşılmıyor. Defacetten anlaşılmıyor. Kolonoskopiyle bakıldığı zaman dokunun şeklini alıyor. Yine teşhis edilemiyor. Nasıl anlayacak kişi bağırsaklarında mantar olup olmadığını? Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik varsa, dövülmüş gibi hissediyorsa, omuz sırt bel ağrıları varsa,
Ve mini bir dil testinden <laughs> sonra da anlaşılabiliyor.
evet, dilden anlaşılır. Evet. Her türlü alerjik hastalığın sebebi mantardır. Her türlü deri hastalığının sebebi mantar. Sadece bunlar bu şekilde anlaşılır. Rahatsızlıklarına bakılarak. Yoksa idrardan, tahlilinden, kan tahlilinden, defacetten mantarın teşhisi yok. Çünkü mantarı futbol topu kadar düşünelim. Bakteri portakal kadar, virüsü misket kadar. Bağırsaklar da futbol sahasındaki kalecinin arkasındaki file gibi düşünelim. Portakalla misket fileden geçer. Fakat futbol topu geçmez. Bağırsaklar kana karışmıyor Allah'tan ki. Karışsa ne olur? Bir haftada kişiyi öldürür. Üretmiş olduğu toksik maddeler kişiyi en fazla bir hafta yaşama, yaşa, yaşayabilir. Çünkü çok yoğun mantarlar toksik madde üretir. Buna karşı da her türlü mantara karşı aloe vera. Bununla ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nde Kaliforniya Louis Pauling Enstitüsü yapmış olduğu araştırmada mantarın her türünü aloe vera yok ediyor. Ve hiçbir yan tesiri yok. Bununla da ilgili Almanya iki buçuk milyon insan üzerinde araştırma yapmış. iki buçuk milyon. Dünya çapında bir araştırma bu. Avrupa, Amerika, Asya, Afrika'da yapılan bir araştırma. Mantarı yok ettiğinizde her türlü deri hastalığı, her türlü alerjik hastalık otomatik kendiliğinden geçer. Klinik araştırması yaptıracak gücüm yok. İsteyen varsa yaptırabilir. Yani isteyen varsa herhangi bir üniversite ortaklaşa çalışabiliriz. Klinik araştırmasına da her şeye de hazırım yani.
Güzel.